Son projemiz. Bunu da teslim ettik. Şöyle bir şey yaptık biz. Şurada motorumuzu görüyorsunuz. Biz motorun içerisindeki hiçbir elektronik devreyi orada bırakmadık. Yağmurdan, yaştan çoğunlukla onlar zarar gördüğü için hemen şöyle gösterelim. Hemen küçük sistemi güvenlik içerisinde bir bu şekilde pano yaptık. Ve bir şeye daha dikkat edin. Kesinlikle biz kartın kendi üzerindeki 24 voltu kullanmadık fotoseller için. Ayrı bir SMPS koyduk. Yine her bir fotosel için ayrı ayrı sigortalarını koyduk. Böylece herhangi bir şekilde bir yerde bir kısa devre ve benzer bir şey olduğunda bizim kartımıza zarar vermeyecek. Sadece sigortalar atacak. Kapımızda kısmi açma var. Kapat komutu veriyoruz. Standart, sade bir kapı. Tek özelliği çok geniş olan alanlarda tek kapının açılması bizim işimizi görmediğinden, yani kapı açıldığında arka tarafa doğru yerimiz yoksa işte o zaman biz buna böyle bir çözüm üretiyoruz. Bu kapıdan daha önce de başka müşterilerimize birkaç defa montajını yaptık ve gayet memnun kaldılar. Son müşterimiz de bu şekilde. Müşterimize saygılı olmak anlamında bilgilerini paylaşmıyoruz. Trakya tarafında bir yağ fabrikası. Evet. Teşekkür ederiz.